üç dört gündür video gelmiyor biliyorsunuz.
Vurdular da kendileri düştü.
Gene ortalıklar karıştı.
Terse düştüler.
Ee, ortalık karışınca e, ben de mecburen videoyu çekemedim. O moral bozukluğuyla. Allah vatanımızı, milletimizi bize bağışlasın inşallah. O yüzden öyle durumlarda arkadaşlar benim canım sıkılıyor ve video çekmiyorum. Ee, hayırlısı olur inşallah. İnşallah eğlenirsiniz. Ee, bu videoları hepsini birleştireceğim, bir araya koyacağım. Ee, bakacağım artık nerede ne yapmışız ona bakacağız. Ee, ona göre editi koyup atacağım. Ee, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün size Knight Online oyununu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videomu izlemek istiyorsanız üstteki kart butonuna basarak önceki videomu izleyebilirsiniz. Bugün sizinle arkadaşlar e, King klanıyla P K atacağız. Şu an herkes S C'lerini bastı. E, karşı ırka da başarılar diliyorum. Gordion halkına ve tüm Knight oyuncularına selamlar, saygılar. Arkadaşların sesini açacağım. Arkadaşların sesi gelecek. Komut dinleyeceğim tamamıyla. Evet, şu an seslerini açıyorum.
Devam et ileri. Sex Dog Malisli. Devam et ona, devam et. Radyoaktif Torment attım ileri.
Arkadan geliyorlar bak Diamond'lar.
Arkaya dönsene. Arkaya dön, subside attım. En arkadaki eksi Sugar tut. En arkada koş. Koş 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 koş, parası var. Malis var. Kes onu, Paris Malis kes.
Bendeler.
Kes. Kes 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 kes. Çok güzel. Valdır'ın üstünden iki bir Torment düştüm, vur yere. Vur yere. Vur yere. Vur. Vur. Dönmen style etme. Parası var. Malis var.
Evet, mükemmel.
Sen beni vur Malisli. Scream atın abi, Scream buna çok tutar bak. Deli yüreğe gelsen deli yürek. Deli yürek parası var. Mal parası var. Malisi var. Kes. Parası Torment'li. Edmond'a vur bir tane. Torment'li D B'li. Ka- kaçtı. Tamam diğer çık ya. Kaçsın onlar. Bırak. Onlar mageleri tekleyecek.
Hello var mı?
Arkadaşlar videodasınız ona göre.
Canlı yayın mı?
Yok, video.
Ha tamam.
Oynatacaksın.
Kami Oğuzhan nerede?
Adamı nasıl kestiriyorsunuz ya?
Ben orada değilim ki.
Geri gel geri. Adam burada bak.
Geri gel, boğuldun oradayız.
Vurun şuna da.
Aldım onu.
Kaldırdım. Deli yürek parası ver.
Yüreği kesti.
Malisi ver. Mustafa abi burada mı?
Mustafa.
Buradayım oğlum, buradayım. Nereye gideceğim amına?
Bir tane asas tek attı onun sokunda şu an.
Arkadalar.
Gel magelere yürü. Yürü. Tor attım. Raynesia var bak en arkada. D B'si var. Malis'te var Raynesia. Mustafa arkanda tek atacaksın ona. Süperini de attım. Sek formatlı. Arka geliyor. Gel abi direkt. Subside verdim. Majos Bay tutsana Majos Bay. Yürü. Atakırlarını oynayalım biraz. Yürü. Yürü yürü. Vurma ama bak vurma. Döndükleri anda yürü. Yürü yürü yürü. Paris'ini attım. Bak bana gelecek Maris'ini attım herhalde. Dön. Ortaya. Torment. Attım vur yere. Vur yere. Abi öldürürüm ya. Kaldırdım. Subside attım ortaya. Zaten oyna abi. Stav etme. Malis'ti. Kes onu. Arkadaki Süsüvgar tut. Paris'i var. Malis var. Kes onu Paris Malis kes. Dön hemen. E, Torment attım vur yere. Vur yere oraya vur. Vur. Aldım bir onka. Mage'ye vursana Mage. İleri yürü. Remzi abi ilerideki Exosif şimşek parası var. Malis var. Malis düşmedi D B'si var onun. Gel abi onları karşılayalım.
Mükemmel. Harikasın dostum. <laughs>
Yok ya atıyorlar bana.
Aman aman abi. Videodasınız. Ona göre. Sinirlenmek yok.
Aynen yürü ya bu olayı gidelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Bakalım şimdi ne olacak? Bowl'a gidiyoruz. Evet, burada
Arkada deli yürekler var, dönsene arkaya.
bir oynamalar var ama
Parasını attım deli yüreğin. Malisini attım. Kes D B'li malisi.
İpin üstündelerdi adamlar ama az ileride.
sürekli D B Price takipteyim.
Bak meşler burada.
Aynen. Yürü ileri. Remzi abi Raines'e yaklaş.
Gerideyim.
Bırak ya, kaçıyorlar, bırak. Bırak dön geri.
Ha iyi yetiştik o zaman ha.
Gel benimle.
Bence biz, biz Felo'yu alırız da neyse.
Yürü abi.
Bunları keselim.
Subside. Tekli kürümü aldım ben. Next hazır iki, bir, Torment düştü, vur yere.
Aldım on kanı.
Vur yere.
Bir anda ben aldım.
Vur yere. Vur yere. Remzi abi sen nasıl öldün ya?
Oğlum adam tek lekti. Şey
Tek azaza düşüyor onun şokunda.
<laughs> Deli yürek kessene, solda parası var. Malisi var. Deli yürek parası malisi kes. Tek deli. Şey tut abi şimdi sen ve ben iki.
Daha bu.
Hazırlan bir, koş. Koş. Majors Bey'i de kes. Gitti. Yapma.
Çok kaçtı be abi sen ve ben. Merhaba arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan. Vallahi kaleşi bilmiyorum da rastgele vuruyorum kime <laughs> gelirse.
Evet arkadaşlar, seslerini açacağım. Arkadaşların.
Heh, gene bize geliyorlar.
Geri çıksana geri. Magelere doğru gel. Magelere doğru gel. Magelere doğru gel. Geri çık.
Kaç kaç kaç.
He on tam gel gel keselim şunları. Gel abi ortaya eksikliği beklet beklet beklet. iki bir Torment düştü vur yere.
Adamlar mı?
Aldım o.
Mustafa bunlar hep senin yüzünden biliyorsun değil mi?
dokuz altmış.
Torment.
Kaldır İsmail abi.
Benim yüzümden oğlum. Desket bastım bana ne?
Kaldırdım. Ersin abi kaldırdım. Bir parton çeviriyorum.
Atın bir torment.
Bekle. Ortadan iki bir Torment düştü vur yere ortaya. Vur. Vur. dokuz altmış attım.
Attım ben on k.
Zaten oyna abi içine. Katliam abi falan var D B'li. Bir subside atıyorum içine. Bir on kat çevirdim. Ortaya eksikliği hazırla. iki bir Tor düştü vur yere. Vur yere. Vur yere. Vur. Z var Malis'li kes Z'de.
Bir daha torment at.
Kes. Aldım yakın.
Aldım on.
Zaten oyna. İçine tekrar arasından iki bir Torment düştü vur yere. Vur yere. Vur yere vur. Lan Master'ların yanında hepsini. Gökhan Bey. Kes Malis'li.
Alkol aldım.
Mere Jairon D B'li. Kes Mere Jairon'u. Bekle kaldırsın bekle. Bekle kaldırsın bekle.
Bekle vurma vurma iyi kesiyor.
Subset attım. Arkaya şimdi. Bekle. Bekle toparlansınlar. Gel abi or Bekle bekle. Ortaya iki bir Torment düştü vur yere ortaya vur. Vur.
Bir on attım ben, atma.
Aldım o.
Katlama belki kessene Paris'te var Malis var. Siktir felo
On attı lan.
seksen üç bastım o ara.
düşecekmiş gibi ha. Gitme gitme.
Bırak keserse kesinler belki bize düşer.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizden geldiğince e, P K videosuna odaklanmaya çalışıyorum.
Zap sen yüzde atıyor mu ona?
Hem abilerimiz burada
Atıyorum onu.
e,
Düşecek ya bence bir şey yok.
Dibinizde B T K var, kesinsene.
elinden geleni yapmaya çalışıyor.
E, yok yok kesme dur onlar şeye gidecek şimdi ben. Magelere gidecek park.
Karşıda falan koru var.
Söylesin.
E, falan koru iki taraf kesmeye çalışıyor.
Elite gitsin.
İki ırk. O arada
Adamlar gurur yapmış anasını. İki parti toplanmış gelmişler.
biz de buraya geldik işte.
Eskiden Natsuko'lar dört parti kururdu. Şimdi bir partiyi zor topluyor.
Gırgırın aşamatasına oynuyoruz işte. İki ırka da başarılar diliyorum. Gordion halkına ve ee, Knight Online oyuncularına selamlarımı iletiyorum.
Bir an kor düşüyor.
Vuracaklar şimdi, soldan vurdular bak.
üç dört gündür video gelmiyor biliyorsunuz.
Vurdular da kendileri düştü ama.
Gene ortalıklar karıştı.
Terse düştüler.
Ee, ortalık karışınca e, ben de mecburen videoyu çekemedim. O moral bozukluğuyla. Allah vatanımızı, milletimizi bize bağışlasın inşallah. O yüzden öyle durumlarda arkadaşlar benim canım sıkılıyor ve video çekmiyorum. Ee, hayırlısı olur inşallah.
Yere. Çok güzel. Happy. Happy kes Malis.
O ara sesi açtım bak, haberiniz olsun.
Bak mageler geliyor. Koş magelere koş. Koş magelere koş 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 koş. Remzi abi koş. Türkleri deskent hazırla. Hazırla hazırla hazırla. iki. Hazırla bir. At deskent. Vur yere ileriye doğru.
Yere değil.
Türklerini aldım o kas. Lan kişi başı var ya, yemin ediyorum on M'ye düşmemiştir ha şimdi.
Şey yapalım mı? Bir logos bakalım mı? Eksik kasacak mısınız?
Fark etmez. Şey bak abi neydi onun adı?
Şurada. Şimdi bana bir C V at. Logos şuradadır.
Dayı sen şeye git, oradaki bitmiştir.
Gel.
Sen onların evine git.
Ba- bana bir C V atsana sen.
Atayım.
At sen C V. Gel logos şurada.
Nerede İsmail abi?
Bundan önceki videoda iki K falan
Nerede?
O tar- öbür tarafa gidip
kastık. Şimdi de iki K
Almışlardır ya.
bizim.
falan N P kastık.
Onu almışlardır.
Kardeş.
Gayet güzel.
Bakalım birader.
Bir, bir saat içerisinde hemen hemen
Gelsenize benimle S C var.
bir saatte demesek yani S C'lere daha var.
Geceler burada lan. Tom çekiyor adamlar önümüze bak, kol geveze mevze.
Şey beni kovalıyor. Şu Waybor'lar beni kovalıyor.
Yarım saat kırk dakikada diyelim.
Bunların girişe gelin hemen.
dört beş K falan N P kastık.
Gel gel. Geliyoruz. Monumente doğru gel.
S C basıyor muyum?
Hadi gelin.
S C'li zaten yirmi beş dakika bastık ya.
Abi yirmi dört dakika var.
Sen bastın oğlum. Ben full S C'liydim. Siz basmadan da ben S C'liydim.
Ben ondan önce de bastım.
Hadi gelin, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, gel, gel. Şey tutsanıza soldaki Priest Legend of Mire Paresti var. Malisi var. Kes onu süper Malisli. Ortaya Torment. Attım vur yere. Vur yere ortaya. Vur vur vur. Şey tutsanıza abi e, solda Legend of Mire koş şuna. Koş. Süperini attım. Malisini attım. Kes onu süper Malisli kes. Kes onu, kes onu, kes kes kes. Çok güzel. Ortaya Torment. Attım vur yere. Vur yere tam vur vur. Düşemedim de vur yere sen. Şey tutsanıza sağda arkada D T X B R.
Uuu.
Dur ya artık.
Aldım on.
Şey o... Bekle bir ya. Orta, ortaya Torment attım vur yere be abi. Vur yere. Vur yere bir ortaya. Şey tutsan Only Can Jump Game parası var. Malisi var. Arka geliyor bak, arkaya kol, arkaya kol. Arkaya kol. Ataya deskent hazırla iki. bir at deskent abi. At deskent vur yere şuraya.
Aldım on alma.
Tamam.
Manamı çek tamam.
Zaten gir şuraya.
Ersin abi de sat.
Aldım bir onka.
Waldır'ı aldım mı tekrar?
Arkaya süper verdim. Arkaya dönsen arkaya. Arkaya dön. Kaleşi tutsan kaleşi.
Ben de aldım Yusuf.
Kaleşi tut parası var. Malisi var. Kaleşi kes parası malisi.
Torment koydum.
Kes kaleşi. Ortaya Torment.
Aldım on.
Attım vur yere. Vur yere. Vur yere.
Waldır aldım kürünü.
Vur yere vur. Vur. Detox B R parası var.
Toplu çevirsin.
Malisi var. Detox B R.
Mageler geldi, aldım onu, alma.
Aldım an. Dön arkaya, dön dön dön. Magelere Torment attım, vur yere.
Sıra sizde.
Bir tane de ben attım. on k.
Vur yere magelere.
Bir onda sen at hadi.
Oha.
Atıyorum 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 attım.
Devam devam devam.
Bak en sağda Kolems Geveze. At deskent radyoaktif Paris var.
Aldım onu, alma.
Malis var. Kes radyoaktif Paris Malis'ti. Subside attım on iki.
Kaç tane de buff var la burada?
Ne bileyim la.
Vay Gökhan Bey Malis'ti.
Sürekli var ya, yemin
D B'li.
Arkada arkaya dön.
ediyorum ortaya bir şeyler geliyor ha.
Arkanızdaki adam debufflu.
Tamam dön geri.
Tekrar aldım tekrar.
Bak hala geliyor bak.
Tamam dön geri.
Birileri hala bir şey atıyor.
Soldaki mage geçsin Sweet Mukoko Remzi abi Paris'ti var. Malis var. Sweet Mukoko.
O nasıl gitti lan öyle?
Kamyoncuya vurun, kamyoncuya.
Diğerini kes Torment'li. Gamyoncu Torment'li. Dön Priest'e kes. Arkada Scarra bilmem ne D B'li Malis kes. Ersin abi kes onu.
Bak hala geliyor.
Bak solda mageler vuruyor, gördün mü? Ghost mage falan.
Hmm, gördüm. Remzi abi görmezliğini bassana. Ha Ghost mage mi?
Ghost mage debufflu. At ayağı ileri.
Remzi abi koş onu koş.
Evet.
Arka, arka sol geliyor Ego tarafını gördün mü?
Şu an komut dinliyorum arkadaşlar.
Gördüm, giriyorum şimdi.
Gel oraya gel.
Haberiniz olsun.
Yürü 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 yürü.
Bir.
Ves var şimdi. Malis var. Arkaya gelsen arkaya topluyor arkaya.
Ay amına.
Arkaya.
Beyler video açık, küfür etmeyin sakın ha. Sakin.
Kısarsın bir şey olmaz ya.
Kes ya kes kes. Bifrost Monument'i kessene bir. Atak yap biraz. Atak yap, toplansınlar.
Ne
V
Abi kısamıyorum.
toplantılar burada?
V dört gelsin V dört.
Kesmesiyle de bir saat uğraşıyorum. Gözünüzü seveyim. Sakin.
Mageler vuruyor bak burada.
Şarkı söylemek serbest mi?
Vursun.
<laughs>
Yok, şarkıyla olacak iş değil abi, yapmayın. Ya video çekiyoruz da. Benim videolarımda ne zaman gördünüz
Hayır, şarkı
Remzi.
şarkı?
şarkı söylemek serbest mi diyor.
Ha söylersin ama
Hı.
Arkaya gel, arkaya tor attım zaten oyna.
şarkı açmayın. <laughs>
Gel gel monument işte bif, bife atak yap. Gel bife atak yap. Biz tek başıma keser miyiz bunları?
Sadece
Kesem, daha doğrusu keser miyiz bunu? Arkada Nosferatu ne var? D B'si var. Mayıs var. Tamam gel atak yap.
Sen, sen neredesin ya? Oo ötedeymiş.
Ego bahçede.
Şimdi bunu kesiyoruz mu?
Gel gel. Ha, onu da al sonra gel bifi kes.
sonra bu Majeste'den mi basmış Uma?
Hmm. O da mı bastı?
Aha.
Hmm.
Aynen.
Dispes'in adamı.
Bana destan
Evet.
Evet torment attım Ersin abi yürü. Niye la? Onlar niye bastı? Tek mi bastı acaba yoksa?
İşte bir ikisi bastı herhalde ya.
Maçlıs'la bastı.
Maçlıs'tan La Bombonera ikisi bir oynuyor zaten.
Kim oynuyor ne alakalı?
Ali ile Mehmet.
İkisi beraber oynuyorlar yani. Sürekli.
Arkaya gel. Arkaya Remzi abi çık, Remzi abi, Remzi abi çık.
Remzi.
Kaldırayım mı?
Kaldırıp bir şeye bakıyordum fraksiyonu.
Kaldı kaldı.
Oha.
Kaldırdım abi.
Dark aldım on kasını.
Vurdu.
Katlama bak tutsana, katlama bak. Paris var.
Aldım toplu.
Kes katlama bak, en sağda katliam Paris var. Maris var. Kes katliamı. Hazırlan ikiye.
Nerede la, göremedim vallahi.
bir. Tor düştü vur yere.
Gitti. Katliamı tutsanıza en arkada katliamı bak. Bak tut. Koş. Koş. Süperini attım katliamın. Maris'ini attım katliamı. Kes katliamı süper Maris'i.
Ana nerede la katliam?
Katliam kes.
on tut.
Aldım.
Heh buradayım.
Bak mageler geliyor.
Ortaya ayak çıktı hazır. ikiye bir tor düştü vur yere.
Bizim girişten.
Bir onu kaldırıyorum ben.
Gördüm. Ate deskent hazırlayın abi. Hazırla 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 hazırla. ikiye bir at deskent kes şunun Natsuka'yı. D B'si var. Maris'i var. Kes şunları. Temiz abi.
Parti on.
Aldım
Aldım on.
Arkadan ölüyorum.
on.
Çok karışık oldu. Toplansana. Atenin dibinde toplan. Valdır'ın üstüne gel. Valdır piyasının üstüne gel.
Öldüm herhalde.
Tek.
Aldım Valdır on kasını.
Valdır'ın üstüne.
Çevirdim onun kürünü.
Attır oraya.
Torment. Attım vur yere.
Kaldırdım onu ben. Aldım on.
Pardon bende. Elleme aldım on. Orta şey tutsana ya.
Yere vurdu.
Only can jump game parası var. Marisi var.
Parti on.
Kes şu jump game'e. Ortaya hazır ikiye bir Torment düştü vur yere. Vur yere aldım on.
Aldım on.
Vur yere.
Mageler geliyor.
Detox Pere'yi de kes. Tamam. Katliam kes. On kam yok. Yürüme gelere, yürüme gelere. Gelme gelere. Türklerin teknokas geldi. Kaçıyorlar ya. Natsuko'yu kessen Natsuko içinde parası malisi.
Aldım on.
Kes tamam. Gel ortaya gel. Only Can'in üstüne. Torment. Attım vur yere. Vur yere aldım on. Kat, bak dib, dibimde.
Aldım on.
Katliama tutsanıza. Katliama bayı tut. Katliama bak. Parası var.
Bendeler.
Malis var kes onu. Çok
Kanka
Nerede la
güzel.
aldım kürünü senin.
katliam?
Va Valdır'ın üstüne gel.
Parti on.
Aldım on.
Üstüne gel.
Vallahi görmüyorum katliam.
Valdır'ın üstüne Torment. Attım vur yere. Vur yere Valdır'ın üstüne aldım onu. Kale yok. E, Headway var. Headway. Headway. D B'si var. Malis var. Headway.
Bir onda ben attım.
Aldım.
Kes Headway. Bak arkama gelir geliyor. Mage. Ate deskent hazırla.
Vallahi uykuluyum abi ya. Kur'an çarpsın.
iki bir. At deskent vur yere. Vur yere şuraya.
on yok.
Çok geç söyledin aldım şimdi.
Kaç tane mana çekme var? Ne yapıyorsunuz? Bir on attım ben.
Tutun abi beni. Tut beni.
Şuna vurdu.
Tamam.
Abicim ne oluyor ya?
Kilitlendim ben.
Ben öleceğim galiba.
Benim üstüme aslan iki bir Torment düştüm ve vur yere benim üstüme. Vur yere.
Tekten on kan attım.
T C'ler bitti.
Çok dağıldık çünkü.
Parti on.
Kaldırabilecek misin?
Kaldırdım. Türklerin tek tekli kürümü aldım ben.
Yere vurdu.
Di bir bekle la aldım onu. Valdır'ın üstüne gel. Valdır'ın üstüne. Torment. Attım vur yere.
Valdır aldım on kalsın tekrar.
Vur yere. Valdır'ın üstüne vur.
Çevirdim kürünü.
Vur.
Kaos
Sat
Aldım toplu.
tutalım.
attım abi arkaya. Bak arkadan şey geliyor.
Vallahi yanlış vardır tuttuk ama olsun.
E, M R Iron. D B'si var. Malisi var. Bir parton at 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 at.
Aldım aldım aldım.
Aldım. Şey tutsanıza Only Can Judge Game. Forest'i var. Malisi var. Only Can Judge Game.
Tekten on kan aldım.
Kilitlendim. Kes Only Can'ini.
Aldım toplu on. Çevirdim tekten kürünü.
Ortaya Torment. Attım vur yere. Vur yere ortaya. Vur.
Oğlum bende kafa da var lan.
Aldım ben. Tamam. Angel hızla. Angel bas abi ortaya bas. Çek bana, çek bana, çek bana. Kaleşi var, Paris'i var, Malisi var.
Kimse kalmadı ki. Basmadım.
Bana bir şey atsana abi tweet.
Kaleci nerede lan? Çok kalabalık abi ya vallahi.
I saw.
Tamam güzel isim vermek
Malis attım.
Ben de alayım Remzi
La
harika
abi şeyi.
Sefo bana yere, yere bu şey yap filan deme la.
ama şu kalabalığın içinde hangi birini tutacağımızı şaşırıyoruz.
Diyoruz.
Harbiden şaşıyoruz.
Remzi abi sweet atsana. Arkandaki Paris Malis'li. Bir sweet lazım abi. Sweet, sweet, sweet. Yürü, yürü, torment at.
Kaos kestirme.
Or yedi atar mısın abi?
Soru kessene, sor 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 sor. Kes soru.
Benim rival o.
Arkadan da mele geliyordu.
Aynen.
Only Ken'i tut, Only Ken D B'si var, Malisi var. Kes şunu, kes şunu D B Malisi kes.
Aldım subside'ı.
Kes.
Aldım on k'yı alma.
Ortaya Kaos diyeyim, kaos diyeyim. Ortaya eksikle iki, bir, Torment düştü, vur yere. Vur yere ortaya aldım onka. Only Ken Jat Game tutsana abi. Only Ken Jat Game Paris'i var.
on K.
Aldım on.
Malisi var. Kes şunu, Paris Malisi. Only Ken Jat Game.
Bir anda ben attım.
Paris Malisi kes. Kes onu, kes. Kes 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 kes. Ortaya iki, bir, Torment düştü, vur yere. Vur yere aldım onka. Vur yere. dokuz yüz altmış. Only Can Jat Game bak. Only Can Jat Game. Paris var. Malisi var. Kes şunu, Paris Malisi.
Klan lideri la.
Klan lider aynen tutamaz. Yuh. Süper attım ortaya.
Bir daha full o.
Orta iki, bir, Tor düştü, vur yere. Vur yere, vur yere, vur yere. Şey tutsanız abi. Kaleşi at deskent bana, Paris var. Kaleşi Malisi var. Kes Kaleşi'yi, Paris Malisi kes.
Dark'a aldım on.
Kes Kaleşi'yi, Kaleşi'yi kes, Kaleşi'yi kes, Tohumunu yolla. Kes, Torment'ini de attım. Kaleşi'yi kes, Torment'i Paris kes.
Aldım on.
Tamam, bir on çeviriyorum ben. Kes onu, kes, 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 kes. Kes abi, kes. on iki, on iki M'e dönsene birden, Paris var. Malis var. Kes on iki M'e, Paris Malis kes.
Ne kadar?
on iki M'e kes. Ortaya hazır iki, bir, Tor düştü, vur yere. Vur yere ortaya aldım on K. Vur yere. Vur yere aldım on K.
Uykuluyum artık var ya, yorulmuşum ha.
on iki Cat Game'e dön birden, D B'si var. Malis var, on iki Cat Game.
Vallahi arkadaşlar yoruldum, Kur'an çarpsın.
Kes onu da D B Malis kes. Koş hemen Mori'ye koş, Mori'ye koş.
Elimden geleni yapıyorum.
Frost'un şeyine koş, koş. Bife koş, bife.
Var var daha kesinler biraz da.
Gel bifin altına gel.
Artık şimdiden söylüyorum da sabah altıdan beridir ee, uyanığım.
Tamam gel, bir atak yap gel. Bife atak yap biraz.
S C basmıyor mu çevireceksek?
Bir, bir buçuk saattir o kafayla burada P K atıyoruz vallahi, artık hesabını siz yapın.
Ben büfe girmem abi. Girecek olan varsa girsin.
Sen girmeyecek misin?
Yok abi, neyle gireceğim? X P desin X P vermiyor. Kaç desem her taraf buklu.
Taş vermiyor mu?
Dün bukluydu ya işte, girdiğimiz yaratıklar kesiyorsa bukta kalıyor. Üç tane yaratık kesiyoruz, yarım saat bekliyoruz ya. Dün rezil olduk.
Ha, o zaman girmeye gerek
Bir saatin kırk beş dakikası döndük.
Abi buktaymış, tamam mı?
gerek yok.
Her şey buktaymış galiba. Dün boss event falan da olmuş.
Ne gereği var abi? Ben giderim, ben gider X P kasarım abi.
Remzi abi teknik ürün geldi. Number one Türk D B'li.
Onlar da girmesin. Kestirmeyin, onlar da girmesin.
Aynen.
Burası bir iki ırk. Savaş yeri. Yapacak bir şey yok.
E egolar.
Ha biz kesersek Ego kesebiliriz. Ego'dan çok güzel taş geliyor.
Atıyor mu ki abi?
Çok güzel atıyor hem de.
Ego geliyor.
Ya ileride vuruyorlar ha.
Arkaya koş, arkaya koş. Ar Atenin üstüne gel. Gel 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 benim üstüme, şunları kes, tormentli. Soldaki Rhine'si süperli. Tamam dön geri, dön geri.
Oo, buradan iyi adam geliyor ha. Ondan da dedim.
Battleflight Commander kırk kırk diyor. Ne oldu o şimdi?
Gel gel.
Görev bitti galiba.
Arkada okçular var.
Gel çabuk gel. Kaleşiyi tut, kaleşiyi tut, kaleşiyi tut, kaleşiyi tut, koş. Kaleşi süperini attım kaleşinin. Malisini attım kaleşinin. Kes kaleşiyi, süper malisi. Kaleşiyi kes, kaleşiyi kes, direkt kes, kes, kes.
Tuttum.
Bak arkada Legend of Mire kaldı. Tutan Legend of Mire'yi. Legend of Mire bak çitlerin sağında. Koş. Parasını attım Legend.
Aldım on.
Legend D B Malis kes. Kes Legend kes. Taser iki, bir, Tor düştü, vuruyor ortaya. Vuruyor aldım onka.
Şey tutun abi, Only Can Jut Game. Parası var. Malis var. Only Can Jut Game. Kes şunu, Paris Malisli.
Aldım on.
Kes şunu da. İsmail abi nasıl öldü ya? Bir parton çeviriyorum, ölme. Ölme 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 ölme. Üstüme hazır iki bir to tor düştüm, vur yere.
Parti attım ben.
Aldım on Darkstone'u.
Vur yere, aldım onka. Şey kesseniz abi.
Kürünü de çevirdim.
Le- Legend of Mira'yı tut, Legend of Mira.
Allah abi deskent bassana ya.
Allah bak des bastım.
Abi destek basıyoruz ölüyoruz.
Bastım bastım.
Bu nasıl hiç anlayamadık ki.
Yani.
Parti on.
Kaldırdım seni abi. Parton çeviriyorum.
Taşım yok, kaldırsan onu.
Ortaya hazır iki bir tor düştü, vur yere bir ortaya. dokuz yüz altmış.
Bana basın abi, en dışarıda oynuyor.
Man Manu kesiliyor. Keseye gidelim mi?
Aa, Moni'ye gel, Moni'ye gel, Moni'ye gel.
Aldım on.
Gel kese atalım.
Aynen koş Kayısat, koş, koş Kayısat, koş.
Kaldırın beni.
Koş Kayısat Moni'ye koş. Hazır Paris var, Legend of Mira, Paris, Malis'i de var. Kes Legend of Mira'yı, Paris Malis'li. Kes.
Nerede o ya?
Aldım anka.
Aldım on.
Bu adamlar aya adam alıyor ya, vallahi helal olsun. Subside attım abi. Legend of Mira'yı tut bir de arkada hazır iki. Benim de ibimde bir süper var.
Aldım on.
Legend of Mira Malis var. Kes Legend of Mira'yı, süper Malis'li. Ortaya hazır iki. bir. Torment düştü, vur yere.
Parti on.
Vur yere benim üst- vur vur. Bir on çeviriyorum. Legend of Mira'yı tutsanız abi. Legend of Mira Paris var. Malis var. Kes.
Frenzy de sat bana hacı.
Kes Legend'i Beli Malis'li.
Attım on.
Bak bir Türkler buraya. Kes şu Legend of Mira'yı kes.
Aldım on.
Ortaya Torment attım, vur yere. Vur yere aldım onka. Vur. Vur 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 vur. Şey tutsanız abi şimdi. Ee, arkada Detox B R Paris var. Maris var. Detox B R Paris Maris kes. Kes kes kes. Ortaya Torment attım, vur yere. Vur yere ortaya vur. Şey kes abi hemen, Only Can Jump Game D B'si var. Maris var.
Gel şu monumente duralım da geleni geçirmeyelim bari. Geçin geçti de gerçi.
Ben pot mot alayım ya.
Girer keseriz orada ya. Orada keseriz.
Evet arkadaşlar, videoyu e, bu kadar da. İnşallah e, beğenmişsinizdir P K halimizi, P K videomuzu. İnşallah eğlenirsiniz. E, bu videoları hepsini birleştireceğim, bir araya koyacağım. E, bakacağım artık nerede ne yapmışız ona bakacağız. E, ona göre editi koyup atacağım. E, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.